Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi tekrardan toparlamak gerekirse ilk yardım hususlarının internet üzerinde neler yapılması gerektiğiyle ilgili videolar da var. Sizden ricam lütfen bu videoları izlemeniz, hem çocuklarınız için hem arkadaşlarınız hem sevdikleriniz hem aile fertleri için bunları izlemenizde yarar görüyorum. En azından bir kişinin dahi hayatını kurtarırsak veya kendi hayatımızı kurtarırsak ne mutlu bize diyorum arkadaşlar. Bu hususlarla dediğim gibi birçok konunun üzerinde durduk. Dediğim gibi bunlar hassas konular, dikkat etmemiz gereken konular. Bunlara tüm arkadaşlarımız çok pahalı da değil. Bu ilk yardımcı eğitimi veren özel kuruluşlar ve sağlık kuruluşları mevcut. Özellikle kaçınmayın arkadaşlar. Bu ilk yardım eğitim sertifikasını en azından ailede bir kişinin bilmesi, ava giderken ekipten bir kişinin bilmesi çok önemli arkadaşlar. Avcı arkadaşlarımdan ricam, bazı zamanlarda gerçekten telefonlarımızın çekmediği durumlar oluyor ve bataryalarımız bitebiliyor. Bunun için lütfen yanınızda düdük taşıyın. Lütfen yanınızda hava kararmaya kaldıysa en azından bir el feneri olsun. Düdük çok önemli. Niye önemli? Bazen ben ıslık çalmayı biliyorum ama bilmeyen arkadaşlar telefonun çekmediği yerde acil bir durumda ne yapamaz? Belki arazi geniştir, açıktır. Diğer arkadaşına sesini duyuramayabilir, yaralanmıştır veya kaymış, düşmüş, bir yeri kırılmıştır veya bir hayvan tarafından sokulmuştur. Burada zamanla yarıştığımız için ne yapmamız lazım? Sesimizi tek gitmemeye gayret gösteriyoruz. Dediğim gibi arkadaşlarımıza iletmemiz için düdük en azından iyi bir şekilde çalındığı zaman yaklaşık düdüğün 500 metre ile 1 kilometre arasında sesi duyurma ihtimali var. Kendi aramızda da ne yapıyoruz? Bir kombinasyon, yani işaretleşme koyuyoruz. Bunu da herkes bilirse ava gittiğimiz arkadaşlar, mesela birkaç defa tekrarlı örnek veriyorum. Düt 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 yaptığı zaman bu acil bir çağrı anlamına gelir. Kendi aranızda böyle bir haberleşme frekansı da kurabilirsiniz. Bunlar önemli arkadaşlar. Bana zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Beni dinlediğiniz için. Özellikle büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Hepinize şeker tadında bir bayram diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bundan sonraki videomda avla ilgili Hangi hayvan için hangi numara fişek kullanılmalı, kaç gram kullanılmalı, bunları anlatacağım. Daha sonraki videolarda da av sezonuna kadar ve dağda, arazide yaşam videolarına kadar bu şekilde hatırlatıcı hap niteliğinde olan videolarla karşınızda olacağım. Hepinize teşekkür ediyorum. Saygıyla selamlıyorum. Kendinize iyi bakın. Rastgele diyorum.